Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Koç burçlarını bu Haziran ayında neler bekliyor? Bu şekilde bir video çekmek kararı aldım. Aslında hep çektiğim videoları bakalım neler bekliyor. Geçen bir videoda çektim ama orada nasıl çekmiştim hatırlayamadım. Bu kartları kullanmayacağım. Bunların enerjisini almadım. Şu kartın enerjisi beni çekti. Yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu. Koç olanları bakalım. Bu Haziran ayında neler bekliyor? Bir tane kart attı. Şöyle kartlar seçeceğim. Yani haftalık gibi düşünün böyle bir nevi de. Biraz da şunlardan genel aşk hayatınızda neler bakalım kartlar seçeceğim. Rumi'den çekmek istiyorum. Şöyle yapayım aynen. Bakalım bu ay sizleri nasıl bir şey bekliyor. Şöyle. Benim bir sürü kartım vardı. O kartlarım nerede acaba? Diğer kartlarımdan da çekmek istiyorum ayol. Ayol nerede? Bir sürü kartım vardı benim. Şu kartı kullanmadım hiç. O kadar aldım çekeyim yani. Hani bu kartlar ben boşuna mı aldım? Biraz ilk kısmı atlayabilirsiniz. Şimdi şu kartlardan çekmek istiyorum. Bakın çok tatlı değil mi kartları? Ah, başka bir kart. Neyse tamam. Şimdilik bunlardan çekeyim bakayım. Şimdi şöyle bak başlayalım. Aslında ilk hafta gibi düşün. İlk kart buydu. Bakalım kart. Şimdi bu ay bir şeyleri gözlerinizi, kulaklarınızı kapatmak isteyebilirsiniz. Kendi iç dünyanıza çekilebilirsiniz. Biraz ama şöyle bir enerji var. Birileriyle biraz tartışmalar olabilir. Sizi sinirlendirecek öfkeler, durumlar olabilir bu ay. Ama gecelere kendi iç dünyanızı çekeceğiniz biraz böyle deniz yerlerine gidebilirsiniz. Deniz mekanlarına gidebilirsiniz. Ve buralarda Efendime söyleyeyim, kendinizi, kendi iç dünyanızı dinleyeceğiz ve aşıklar kartı ile birlikte bu ay gerçek manada aşkı yaşayabilirsiniz, aşkı hissedebilirsiniz, gerçekten aşktan böyle özgürleşebilirsiniz. Evet ya, aşk buymuş, ben gerçekten aşkı yaşıyorum, çok çok mutluyum. Sevdiğinizi, sevildiğinizi hissedebilirsiniz. Bu aşk teması hayatınızın her alanında, yani illa sevginize, illa hayatınıza bir gelecek diye bir konu yok. Hayatınıza yeni birileri de girebilir. Aşkı yaşayabilirsiniz. Ama burada aşkı hissedeceksiniz yani. Ya da bir sevgiyi hissedeceksiniz. Bir hayvana olan sevginiz gündemde olabilir. Bir insana, bir çocuğunuza olabilir. Ailenize olan bir sevgi. İmparator kartı ile birlikte imparatorun başındaki taç gibi oldu. Aslında burada sistem senden imparator olmalı. İmparator nedir? Eril ve dişil enerjisi dengede olan, burada iç sesini dinleyip bunu dışa vuran, yani şöyle iç sesini size şunu yap diyorsa bunu yapmaya niyet edin bu ay diyeyim. Ve evet. Evet arkadaşlar, bu ay, bu hafta, yani bu ay şöyle bir şeyler hakkında çözüm arayışlarınız olabilir. Bir mevzuyu çözüme kavuşturabilirsiniz. Aile olabilir, aşk hayatınızda olabilir. Bir mevzu, güneş doğuyor, yani bir konuyla alakalı bir çözüm. Böyle sizin daraltan, sıkan bir durum varsa şeyi üstüne bakar mısın? Gökkuşağı birlikte süt ve bal kartı atmış. Aslında buradan biraz süt ve bal nedir? Tatlıdır. Bunu herhalde anlatmak istiyor. Bu kartın anlamını açıkçası bilmiyorum. Kartın anlamı da yok ama bana burada bir gökkuşağı ile birlikte yani ağzınızın tadının yerine geleceği bir ay diyebilirim. Ve burada bir kabul etme enerjisi var. Bir şeyleri de belki kabul etmen gerekiyor ya da kabul edeceksin. Tamam ya, bu bu sebepten oldu. Ya da mesela bir ilişkinde evet çok istedim olmadı. Artık tamam bunu kabul ediyorum diye gibi bir enerji hakim. Devam ediyorum. Şeytan kartıyla birlikte Egon'da tabii ki de bu ay devreye girebilir. Ara ara böyle bağımlı olduğunu hissedebilirsin. Belli bağımlılık konuların olabilir. Yani bir sigaraya bağımlı olabilir. Bir kişiye, bir aşka karşı bir bağımlılığın olabilir. Bunlar gündeme gelebilir. Hobilerinle ilgilenebilirsin. Yeni işler bulabilirsin bu hafta. Girişimler yapabilirsin. Burada hissettiğim enerji, sistem seni destekliyor. Kupaların sultanı birlikte varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli bir yaşamın olsun. Aslında burada şöyle bir enerji var. Varlıkları olan sen mutlu kal. Biraz burada egondan ziyade mutluluğa odaklan, hayatındaki pozitifliklere odaklan ve şükür etme. Bakar mısın? Evet, daha önceden bu kadar olur. Tutkunu yeniden ateşle diyor yani sistem sana. Daha önceden yapmadığın bir şeyleri dene. Yani mutlu ol, seni mutlu edecek şeyler bul diyor. Burada evet yin.
Yin Yang, Yin Yang. Şimdi burada dişil enerji, bakın pembe bir enerji var. Dişil enerjinin burada şimdi Koç burcu eril bir burçtur. Hareketli bir burçtur, aktiftir, anı yaşar, öfkelidir, sinirlidir, çocuksu masum bir enerjisi vardır. Burada yin ile birlikte yani eril enerjinin aslında hareket enerjinin olduğu için çok yüksek. O yüzden bu ay dişil enerji çalışabilirsin. Dişil enerjine ağırlık ver. Biraz onu dengelemen gerekiyor. Bu ay dediğim gibi bir şeyler aklında çok takılı kalabilir. Bu neden oldu, bu niye şöyle oldu da böyle oldu da gibi bir enerji hakim. Bunlar olabilir. Bununla birlikte bir şey birilerini çok merak edebiliriz. Bir merak enerjisi var. Ya da birileri seni aşırı derecede merak edecek olabilir bu ay. Bakalım devam edelim. Koç burcu Kılıç Kralı ile birlikte değnek ası. Şimdi burada Kılıç Kralı nedir arkadaşlar? Stratejik ilerleyebilirsiniz. Politik ilerleyeceksiniz bu ay. Değnek ası ile birlikte aslında sistem sana güzelliklerini sunuyor. Bir adım atmanı bekliyor ya da atacağın bir adıma karşılık verecek bir enerji var. Bakar mısınız? Evet, bir barış enerjisi var. Diyor ki aşk kurtuluş yolunda bir gemidir dedi Rumi. Yani burada şöyle bir enerjisi var. Şimdi Kılıç Kralı ile birlikte diplomatik politik ilerleyeceksiniz dedim. Ve burada bir bilgelik, bir aziz kartı çıkmış. Düşünerek olgunca hareket edeceksiniz. Ya da burada bir eril figürünün size şey olabilir. Bir barış enerjisi var arkadaşlar. Biri size zeytin dalı uzadı. Bakar mısınız? Zeytin dalı gelmiş. Görüyor musun? Bir haber bak. Bak ne vardı? Merak ettiğim bir konu vardı. Merak ettiğim bir konuyla birlikte bir zeytin dalı, bakın bir haber gelecek. Kuşta sana bir haber gelecek. Birini çok merak ediyorsun. Onunla ilgili bakın bir barış enerjisi ve karşı taraf sizde barış enerjisinde olabilir. Siz bu kişiyle aynı vizyonu paylaşmıyorsunuz diyor. Biraz vizyonuza bakın. Belki aynı kafa yapısında olmadığınızı fark edebilirsiniz hayatınızdaki insanla ya da aynı istekleriniz olmayabilir ya da birazcık bir evlilikle alakalı bir şeyleriniz varsa, atıyorum evlilik hazırlıklarınız varsa bununla alakalı biraz şeyler olabilir böyle, ne derler ona. O geçişin, evliliğin şeyi olabilir. Kavga gürültüsü diyeyim. Şimdi burada biraz şey bir enerjisi var. Kupa Kraliçesi Tılsım Medisi kartı çıkmış. Burada bolluk bereketiniz aslında şey yapacağız ama yani bu kartın bana hissettiği evet bir şeyler var, elimde var enerjisiyle birlikte ama biraz da sanki adam bana üzgünmüş gibi geliyor. Yani kartın enerjisi ya da sizin enerjinize dayanarak böyle üzgün. Evet yaptım ama yani yaptığımda ne oldu gibi. Evet yani aslında kendine güvenen bir enerji var. Kupa Kraliçesi de aynı şekilde kendinden emin, varlığından emin. Burada aslında duygularını da yönetebileceğiniz bir ay sizleri bekliyor. Bakalım evet.
Herhangi bir şekilde bir şey yapacaksınız. Bir adım atma fikri varsa biriyle görüşeceksiniz, konuşacaksınız ama zamanlama doğru değil diyor sistem. Bir şeyleri burada hızlıca hareket etmeyin. Sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Bakın evet, burada ani fevri davranışlarınız olabilir bu ay. Ay biraz ay sonuna doğru. Ama bakar mısınız şimdi burada kutlama, bak diyor ki şöyle bir şey. Bir şey yapacaksan bu zamanlama doğru değil. Eğer sen bu zamanlamanın doğru olmadığını kullanarak fevri bir şekilde davranırsan diyor ki kendini bıçaklarsın. Ne yaparsan yap kendine yaparsın diyor. Burada diyor ki yapı taşları kartıyla birlikte kutlama. Eğer sen bunu fevri davranmazsan bir kutlama enerji var. Bir sevinç, mutluluk var bu ay. Keyifli bir enerji var. Mutlu olacağın yerlere gidebilirsin. Yapı taşlarıyla birlikte burada birileri sen kendini yapılandırabilirsin. Kendi hayatına odaklanabilirsin. Kendinle ilgili adımlar atabilirsin. Ya da bir şeyleri birileri senle bir şeyleri yapılandırmak isteyebilir. Yani hani ne demiştim? Bir barış enerjisi var demiştim değil mi? Bununla birlikte ay kartım ta nereye gitti? Bir dakika. Alamazsam rahat edemem onu. Burada dediğim gibi bir yapı taşları var. Bir şeyleri ya da şöyle de düşünüyor olabilirsin. Ben hayatımda artık bir şeyleri yerine oturtmam gerekiyor. Yani eğitimse bununla ilgili bir eğitim almam gerekiyor. Aşksa aşk için ne yapmam gerekiyorsa yapmam gerekiyor. Yani bir ilişki bitmesi gerekiyorsa da bitsin gibi bir enerji var. Bakalım bir tane daha kart çekme, yani şey kartı çekmek istiyorum. Sistem size ne söylemek ister? Deniz kızı kartlarından çekmek istiyorum arkadaşlar. Ya benim bir sürü kartım vardı. Niye böyle? Sanki hiç kartım yokmuş gibi yani. Ya da ben bu kartlardan sıkıldım. Bir koç burcu olarak çabuk sıkılıyorum. Siz de çabuk sıkılıyor musunuz? Benim ay burcum koç arkadaşlar. Bakalım ne diyor deniz kızı kartları size. İyimserliğini koru dedi. Bu ayki mesajı iyimserliği koru. Hayallerin gerçekleşir. Tam mucize gerçekleşecekken bırakma dedi sistem. Ne demiş? İyimserliğini koru. Pozitif var. Şükür enerjisi ol. Hepinizi öpüyorum. Umarım hazineniz muhteşem ötesi. Dilekleriniz ışık hızıyla sizlerin olur. Bay bay.